Yahu bu arabayı bir bakıma götüreyim ben. Tamirci de gidelim bakımı yaptıralım. Bir arayayım bakayım Ali Usta. Ali Usta. Dükkanda mısın? Neredesin? İyi, ben arabayı bırakıyorum ya. He, Porsche'yi ya. Porsche var bende de. Bir dedim bakım yaptırayım. Hiç daha yeni aldım ya. 1 milyona aldım ben bunu. İyi, ben bıraktım dükkanı lastiğin altında. Yani lastiğin üstünden lastiğin sağ. Aha, koyarım. Arabayı bakım yaparsın. Ararsın beni. İyi, hadi görüşürüz. Hadi istop edelim. Ali Usta da iyi usta ha. Cillop gibi yapar araba. Şuraya koyayım. Koydum. Oradan alalım. Oh, bir şöyle bir gideyim ya. Arabayı da bıraktı. Bir şöyle bir gezeyim. Şu dönerci var. Araba geliyor mu? Gelmiyor. Dönerci kaç lira? İyi hadi öyle. İyi, ben şurada oturayım. Oh, iyi de yedik ha. Evet Ali Usta. Araba hazır mı? Hazır mı? İyi. Neredesin? Ha, yine aynı yere mi koydun? Hı, işin mi için yolda araba mı kaldı? Ha, iyi. Kimi kalmış? Ha, o bizim köydendi. Züppe o züppe. Tofaş almış basmış böyle. Nereye çarpmış? Bak. Hadi görüşürüz. Lastiğin orada değil mi? İyi, ben alayım oradan yine aynı yerde. Oh, aldım. İyi, arabayı da gıcır gıcır yapmışsın ha. Yine döktürmüşsün. İyi, ben de arabayı alayım da bir gideyim şöyle. Bakayım iyi performanslı mı? Hadi görüşürük. Çık. Arabam gıcır. Yeni arabam.
Bir şöyle bir turlayayım ben bunu. Vallahi iyi de gidiyor ha. Of of yardırıyor vallahi. Bu arabadan 300 beklerim ben. Lan ne oluyor, lastik patladı. Oy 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 oy. Lan ne oluyor arabaya? Lastiğin de patlama zamanı gelmiş ha. Lan ben bu arabayı ne parayla yaptıracağım? Tampon arabadan pahalı ya. Sadece tampon zarar görmüş ya. Al. İyi ki turlayayım, giderim. Ali Usta'ya parçası bakar varsa, yoksa artık İstanbul'a gönder. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Lan oluyor? Oy, bu sefer ayvayı yedik. Geçen Camaro ile yaptık kaza, şimdi de bununla yaptık ya. Lan ne oluyor? Vallahi sadaka vermek lazım. Araba gitti. Ey. Allah'tan arkada motor. Of. Bak frene basıyorum ben. Bu niye gidiyor ya? Frenim koptu. Öf, arkada gördü hasar. Motor da orada. Patlar ve yedik. Evet arkadaşlar, bu videodaki hiçbir şey gerçek ürün değildir. Hepsi hayal ürünüdür. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like, yorum, abone, zilleri açmayı unutmayın. Zilleri açtığınız zaman ben ne zaman video yaparsam yapayım anında haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.